Merhaba, 2'de 1'in yeni videosuna hoş geldiniz. Manifest videolarını çekmeye devam ediyoruz ve ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümde aslında manifest ne diye biraz bahsettik, tezahür dedik, temsil sistemlerine geçtik ve sizlere eğer o videoyu izlemediyseniz çok güzel bir nesne çağırma ile ilgili bir egzersiz verdik. Lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgili Ayşe Burcu, biz temsil sistemlerinde kalmıştık.
Evet.
Oradan devam edelim mi?
Aynen. Manifest 1'de dedik ki manifest etmek için ilk önce ne yapıyoruz? Tezahür ettirmek adına. Tabii ki önce hayal kuruyoruz dedik. Peki nasıl hayal kuruyoruz?
Evet.
Tabii ki her birimiz çok farklı temsil sistemlerine sahibiz dedik. O da temsil sistemleri dünyayı nasıl algıladığımızla ilgili.
Evet.
Kimimiz dünyayı görsel olarak algılıyoruz, kimimiz seslerle, kimimiz de dokunsal ya da tatsal ya da duygusal. Şimdi bu üç temsil sistemi, çünkü dokunsalda aynı zamanda tatsal, kokusal ve tabii ki duygular da var.
Oranlar farklı ama değil mi?
Evet, evet.
Yani aslında hepsi var hayatımızın içinde temsil sistemlerimizde ama oranları mesela dokunsalımız ağır basabiliyor ama yanında ikincisi işitsel, üçüncüsü görsel olabiliyor gibi.
Aynen. Hı. Olabiliyor. Aynen, aynen. Yani bir temsil sistemimiz illaki diğerlerinden, aynen öyle.
Daha baskın.
Ya da bazı bütün tüm temsil sistemlerini de kullanabiliyoruz bazen. Bazı arkadaşlarımız da öyle, kinestetik diyoruz onlara.
Aa, evet.
Dolayısıyla şimdi ben hangi temsil sistemimle hayal kuruyorsam, ya birinci videoda bahsettik büyük bir tekne. Ya bu tekneyi hayal ediyorum, değil mi? Böyle bakıyorum, böyle şöyle bir tekne, böyle bir tekne.
Evet. Ben şu anda gözlerimi kapadım, hayal ediyorum mesela.
Aynen öyle. Ya da aynen, değil mi?
Ay şöyle yelkenli bir tane. <laughs>
Süzülüyor denizin üstünde. Şimdi ben bunları söylerken kiminiz denizin dalgalarının sesini duyuyor, teknenin cızırtısını, değil mi? Tıkır tıkır böyle gidiyor.
Evet, evet.
Belki motoru var.
Evet.
Ve martıların sesini duyuyor. Kiminiz o denizin kokusunu duyuyor, değil mi?
Kesinlikle bakayım.
O teknenin ahşabının böyle kokusunu duyuyor, değil mi? Şimdi her birimiz <laughs> aynen öyle, tıpkı senin gibi istediğiniz güzel bir hayali kurarken ilk önce, çünkü ilk adım hayal etmek.
Oh. Evet.
Ve bu hayal konusunda net olmak. Demin Tuğba'nın söylediği gibi netlik çok önemli, ne istediğin çok önemli ve ayrıntılamam. Nasıl bir şey istiyorsun?
Ve sonrasında bu temsil sistemlerinde ben hayal ettim sesini, belki de hepsini, sesini de hayal ettim, güzel görselini de hayal ettim.
Evet.
Hatta bazılarınız birinci videoda Secret'tan bahsettik, çekim yasasından. O çekim yasasında neydi? Böyle görürdük değil mi? O videoları seyredenler varsa eğer Secret videolarını ya da kitabını okuyan varsa bilir. Ama artık herkes zaten bir şekilde bir çekim yasasının farkında. En azından sosyal medyadan dolayı.
Tabii ki. Tabii tabii.
Aynen öyle. Ve o Secret'ta ne yapıyorlardı? Bu tekneyi, en beğendiği teknenin resmini kesip as.
Evet, yapıştırıyordu mesela.
Evet, o ne?
Evet.
İşte görsel.
Hayal, evet, görselleştirmek aslında. Evet.
Aynen öyle, görsel sürekli, çünkü her gün onu görüyor.
Evet.
Her gün onu.
Evet.
Şimdi bunu niye yapıyoruz biz? Biz neden temsil sistemlerimizle hayal kuruyoruz manifest ederken?
Evet.
Çünkü her boyutta gerçekleştirmek için işte ilk videoda anlattığım o enerjiyi somut hale getirmek adına. Çünkü benim zihnim bu sefer bu üç enerji, dokunsalsan dokunsal, onun duygusu. Bakın ne yapıyorum? Onun duygusuna giriyorum. Böylece bir enerji açığa çıkartıyorum. O şekilde titreşiyorum. Bunun görseli, değil mi? O enerjiyi yayıyorum. Çünkü düşünceleriniz birer enerji.
Şimdi ama burada biraz sabote edeceğim seni.
<laughs> Ben de dedim ki ne zaman...
Şimdi sabote etmesem yani 2'de 1 olmaz.
<laughs>
Çünkü burada benim her zaman, ben de yıllardır işte manifest eden, tezahür ettirmeye gayret eden biriyim. Ama yıllardır bir şey çok aklıma takılıyor. Aslında kendi iç sabotajcım olduğunu biliyorum bunun. Ama ben bu tekneyi hayal edebiliyorum. Şu anda bile gözlerimi kapadığımda harika bembeyaz yelkenleri olan şahane bir gulet hayal edebiliyorum mesela. Ahşabının kokusu vesaire. Ama bir taraftan içimden bir ses diyor ki, kızım bu tekne nereden baksan, atıyorum hiç fiyatını bilmiyorum, 10 milyon lira. Senin o kadar paran var mı yavrum? Yani şimdi orada başlıyor içimde kavga. Ya da işte Bağdat Caddesi'nde ev fiyatlarının ne olduğunu hepimiz biliyoruz, nerelere yükseldiğini. Bu para kazanılır mı diyor içimdeki sabotajcı.
<laughs>
Sürekli bir sabotajcı var içimde. Yani daha doğrusu şöyle, gerçekle oturtamıyorum.
Sabotaj. <laughs>
Yani çünkü kazancım belli. Evet yani Allah'a şükürler olsun, güzel kazanıyorum, çok güzel yaşıyorum vesaire ama bu hayalleri gerçekleştirecek bir kazanç mı? Orada çelişkiye düşüyorum.
Asıl öğrenmek istediğim, ben bu frekansı nasıl eşleştireceğim?
Ne kadar da güzel.
Yani burada ya bu para yok ki bizim kasamızda diyen tarafımla ya ben o tekneye çok yakışırım diyen tarafımı nasıl buluşturacağım?
Ne güzel. Süpersin. Ki her birinizin de aklında bu sorunun olduğunu biliyorum.
Kesin.
Evet. Ha, şimdi ne bunlar böyle yani? Aynen senin söylediğin gibi 100 bin liralık ev hayal ediyor. Cebinde var 10 bin lira.
Tabii.
Yani değil mi?
Yani hayır, o kadar yok. <laughs> Daha var.
<laughs> Şimdi Tuğba'cığım aynen.
Var ya. <laughs> İşin şakası bir tarafa, hakikaten yani bu çok akıl karıştıran bir şey canım Ayşe Burcu hocam.
Evet. Hı.
Gerçekten çoğu insan mesela yazıyor, yazıyor, defterler boyu yazıyor, manifest ediyor, ediyor, hayal ediyor. Olmuyor, sonra hayal kırıklığına uğruyor. Buradaki açık burada mı diye sana soruyorum aslında.
Evet aslında
Yani bunu birleştiremediğimiz için mi biz ne kadar yazsak da, ne kadar hayal etsek de, o fotoğrafları ne kadar buzdolaplarına yapıştırsak da o bikini vücutlarını bir türlü ona ulaşamama sebebimiz o mu?
evet. <laughs> Çok iyi ya. Tuğba, o bikini vücuda şöyle ulaşıyorsun.
Deli gibi spor yaparak.
Yani
Çalışarak.
güzel. Başka?
Yemeyerek. Yani bir eforla demek istiyor.
Yani çaba göstererek.
Çaba tabii.
Değil mi? Çaba kuralı. Evet.
Evet, tamam. Bu çok güzel işte.
Evet.
Bunu evet, evet, evet.
Bunu konuşmak istiyorum. Evet. Şimdi çok güzel. Hani biz ne yaptık? Temsil sistemlerini hayal ettik. Tuğba'nın demin dediği gibi yazdık. Evet, birinci aşama hayal etmektir ve hayaliniz konusunda net olmaktır. İkincisi gerçekten yazmaktır. Çünkü elleriniz beyninizin devamıdır ve siz yazdıkça o frekansı hayata geçirirsiniz. Ve yazdığınızı okudukça sesin frekansını ve sözün frekansını da harekete geçirirsiniz.
Evet.
Bakınız evrene ne kadar çok aynı konuyla ilgili frekansları yaymaya başladınız. Şimdi nedir? Birincisi hayal ettik. Görsel, işitsel ya da dokunsal. İkincisi yazdık. Sonra yazdığımızı okuyoruz. Üçüncüsü tabii ki çabalıyoruz.
Hı.
Bunun için neler yapabilirim? Bu konuda araştırma. İşte tekne almak istiyorum, araba almak istiyorum, öyle bir adam istiyorum, şöyle bir kadın istiyorum. Değil mi?
Tabii.
Şimdi aynen öyle.
Her şey olabilir bu.
Aynı alanda ne diyoruz? Ne olmak istiyorsanız ya da nerede olmak istiyorsanız benzer frekansta titreşin. Yani o enerji alanının içine girin. Ne demek bu? Gezdin gördün mü tekneleri?
Limanda. Satılık teknelerin satıldığı yere gittin mi? Hangisinin ne kadar olduğunu biliyor musun? İnternette çılgınlar gibi tekne araştırması yaptın mı? Ya da istediğin türde kadının ya da adamın nasıl ve nerelerde bulunabileceğine baktın mı? Yani gereken çabayı gösterdin mi? O bikinili kadına ulaşabilmek için ya da o adeleli adama ulaşabilmek için neler yapman gerektirdiğini araştırıp bunlarla ilgili aksiyona geçme motivasyonun var mı? Yani çaba kuralı.
Çok güzel. Çok güzel anlattın ve tabii sürdürebilmek de bu arada.
Evet, devam edeceğim. Evet.
Yani bir ay yaptım olmadı, daha olmadı işte ya ne yapayım ben dememek aslında.
Evet.
Çünkü zamanın hangi dilimine düşeceğini de bilmiyoruz.
Evet, onu da biraz sonra anlatmak istiyorum. Sen şey demiştin, 21 gün, hani bunun, söylesene biraz şimdi ben onu anlatırım ama sen şimdi bir şeyler söylüyorsun.
Evet. Şimdi hep özür dilerim lafını kestim.
Ha.
Hep konuştuğumuz bir şey vardır. Bilirsiniz belki 21 gün kuralı diye. Yani 21 günü tamamlamak gerekir aslında tezahür ettirirken. Aslında 7'nin katları.
Hı hı.
21'de 7'nin katlarından biri. Mesela benim birinci videoda verdiğim bu nesne çekimini 7 günlük dilimlerde yapıyoruz. Yani 7 günlük tarihler koyuyoruz oraya. Dolayısıyla 21 günde 7'nin katı aslında ve 21 günde bir alışkanlığı kazanmak yeterli diyorlar. Eğer bir şey bırakmak istiyorsan, atıyorum yani sana yaramayan bir yiyeceği bırakmak istiyorsan 21 gün boyunca onu yeme deniyor ve zaten 22.
Hı hı.
günde beden istememeye başlıyor onu. Fakat ben bunu çok denemiş biri olarak şunu söyleyebilirim. 21 gün yeter mi hocam diye sorayım size.
Vallahi sen burada konuşurken ben burada kıkırdıyordum zaten.
Evet.
<laughs>
Bana öyle geliyor ki 21 gün bir efsane değil, bunu söyleyebilirim ama yeterli de değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir gıdayı bırakmak için de, çünkü beden 21 günde temizlemiyor onu vücuttan.
Hı. Hı.
O yüzden sanki böyle 60 ve 90 gün gibi şimdi Ayşe Burcu hocam bize söyleyecek. Yok öyle, böyle yok.
<laughs>
Söyleyecek şimdi bize.
Evet. Şimdi manifest etmede hani birinci kural hayal etmek, ikinci kural yazmak, yazdığımızı okumak, evet gerekiyorsa her gün.
Evet.
Ve üçüncüsü çaba dedik. Sen de dedin ki ben bu çabayı gösterebilirim ama hani bir müddet sonra sıkılabilirim.
Evet.
Bundan bile devam, hani bunu bile devam ettirmek istemeyebilirim. Çünkü bakıyorum ki olmuyor.
Evet.
Heh. Şimdi bu 21 günü açmak istiyorum. 21 gün, bir 21 gün kuralı aslında bir hani bilimsel bir açıklaması yok. Hı hı.
Yok, evet.
Bu estetisyen, cerrahi klinik estetisyen bir burun estetiği yapan bir doktorumuz bir hanımefendi de alışamadığını, burnuna alışamadığını görüyor. Hanımefendi şey yapıldıktan sonra, burun ameliyatı yapıldıktan sonra kendisine aynada bakıyor ve 21 gün boyunca yabancılaşmasına rağmen gitgide yabancılaşması bitiyor ve 21 gün sonra aa evet artık ben bu buruna alıştım diyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla buradan yansıyan ve evet böyle bir şey var, diğer hastalarında da bunu gözlemlemeye başladıkça 21 gün kuralı yayılmaya başlıyor. Şimdi hani hücre yenilenmesi 21 gün olur diyenler var. Hayır, her hücremiz, her organımız, her organımızdaki her hücremiz farklı zamanlarda yenilenebiliyor.
Evet.
Araştırabilirsiniz. Yani bir hücre 21 günde yenilenmez, hücre oluşumu her hücre için geçerli değildir. Dolayısıyla bilimsel bir gerçekliği yoktur. Sadece şunu söylemek isterim. 21 gün senin söylediğin gibi eğer bir alışkanlık oluşturulmak isteniyorsa olabilitesi var. Ben 21 gün boyunca örnek veriyorum herhangi bir şeye bağımlılığım var. İşte çok fazla çekirdek yiyorum her gün. Çekirdeği bırakacağım. 21 gün çekirdek yerine başka bir şey yersem sağlıklı atıştırmalık. Buna alışır mıyım? Evet, alışabilirsin. Alışma oranın çok yüksek çünkü bunlar var. Yani örnekleri var. 21 gün kuralında eğer işte 3 çarpı 21 yap diyenler var. İşte 21 günde bir gözlemleyelim bakalım ne oluyor diyenler var. Sadece şunu söylemek isterim. Konu duygusal bir durumsa, yani konunun içinde duygular varsa ve senin de demin söylediğin gibi işin içinde sabotajcın varsa, o sabotajcıya da Manifest 3'te orada gireceğim sabotajcıya. Konu duygusalsa değil 21, değil 3 çarpı, değil 13 çarpı 21. 33'te de olmaz Tuğba. Neden biliyor musun? Çünkü bilinçaltımız bizi yönetir.
Evet.
Bilinçaltımız bizi yönettiği için ilk önce orayı halletmemiz, yani belki de Manifest'in 3. videosunda anlatacağım o sabotajcı neden sabotajcı? Bilinçaltında böyle bir durum varsa bu 21'ler çok da 21 olmaz. O yüzden çaba kuralında ben bunu alışkanlık haline getirmekte zorlanıyorsam ve sabotajcım devreye giriyorsa belki de biraz buraya bakmak lazım. Manifest 3'te. Öyleyse buyurun Tuğba'cığım.
Evet.
Aslında Ayşe Burcu Hocam'ın söylediği bilinçaltındaki olan negatif inançları olumlamalarda da konuşuyor olacağız. Çünkü 3. videoda hem manifeste devam edeceğiz, hem tezahür ettirmeye hem de olumlamalardan bahsediyor olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın ve lütfen like atın.
Ve abone olun. Aynı zamanda da yorumlarınızı bekliyoruz.
Manifest 3'te görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.